Ailece devam ediyor sevgili dinleyicilerimiz ve bu kez konuğumuz uzman klinik psikolog İnci Nur Ülkü. Hoş geldiniz efendim, merhaba.
Günaydın, merhabalar.
Günaydın. Anaokuluna uyum sürecinden konuşacağız. Az önce de sevgili konuğumuzla konuştuk, çocuklarımızla ilgili eğitim programını konuştuk ama biraz da bu işin psikolojisine bakalım istiyoruz sizin eşliğinizle. Anaokuluna uyum sürecinde okula başlayan yavrumuzun psikolojisi nasıl olur? Önce onu değerlendirelim isteriz.
Tabii, şimdi öncelikle tanıdığı ev ortamından, yani güvenli bir bölgeden uzaklaşarak tanınmadığı bir ortama ilk kez bir birey olarak tek başına bulunmaya başlıyor. O yüzden bu çocuklar için oldukça heyecan verici bir yenilik ve aynı zamanda kaygı uyandırıcı bir değişim oluyor.
Hı hı.
Yeni ortam, yeni arkadaşlar çocuklar için bazen böyle korkutucu ve güvensiz bir durum olarak da algılanabilir. Bu aslında uyum sürecinde oldukça normal bir süreç. Yani hem ebeveynler hem de çocuklar için hem heyecan verici hem de dediğim gibi kaygı uyandırıcı bir değişim dönemi. Özellikle okula ilk defa başlayan çocuklar böyle ebeveynleri tarafından terk edileceklerini düşünerek yoğun bir endişe duyabilirler. Bu oldukça normal bir tepki uyum sürecinde. Bu noktada da güvene dayalı bir ilişki kurulması büyük önem taşımakta. Hani ailelerin özellikle çocuklara böyle bir süreçte okulun nasıl bir yer olduğunu anlatması oldukça önemli. Yani her gün belli saatlerde gidilmesi gereken bir yer olduğunu, orada böyle oyunlar oynanacağını, yeni arkadaşlar edineceğini ve etkinliklerle beraber yeni bir şeyler öğrenip keşfedeceği çocuğa anlatılmalı. Yani öncelikle çocuk bu kaygıyı, heyecanı yaşıyor ama çocuğa hani okulun nasıl bir yer olduğu önceden anlatılırsa bu kaygı birazcık daha azaltılabilir.
Tabii çocuğun kaygı düzeyinde bir yükselme söz konusu olabilir. Bu doğal bir süreçtir. Çünkü hiç tanımadığı insanlarla ve henüz daha yaşı sebebiyle bununla ilgili adaptasyonu çok hızlı sağlayamayabilir.
Hı hı. Hı hı.
Peki anne baba bu durumda kaygı düzeyi yüksek midir? Onlar ne yaşar? Önce çocuk, sonra anne baba boyutuyla konuşalım konuyu istiyorum.
Tabii. Şimdi öncelikle hani ilk defa ailesinden ayrılacak çocuklar için bu süreç biraz daha zor olabiliyor. Adaptasyon süreci de hani çocuklardaki bireysel farklılıklara göre uzayıp kısalabilir. Mesela bazı çocuklar böyle sanki yıllardır okula gidiyorlarmış gibi çabucak uyum sağlarken bazı çocuklar için ebeveynlerinden uzakta kalmak zor geldiğinden adaptasyon süreci de uzayabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya da bazı çocuklar mesela okula başladıkları ilk günlerde böyle çok eğlenceli buldukları için çok neşeli ve uyumlu görünürken okulun bir oyun yeri olmadığını fark ettiklerinde ya da böyle belli bir kurallar içerisinde olduklarını fark ettiklerinde okula gitmemek için direnç gösterebilirler.
Bu noktada şöyle, hani çocuklar özellikle ağlayarak direnç gösterdiklerinde anne babalar çok kaygılanabiliyorlar.
Hı hı.
Hani nasıl çocuk için bu süreç kaygılıysa aynı zamanda anne babalar için de kaygılı oluyor. Hani çocuğun anaokuluna başlama sürecinde hani nasıl çocukların hazır olması gerekiyorsa aynı zamanda ebeveynlerin de hazır olması çok önemli.
Evet.
Çünkü ebeveynlerin de duygusal olarak bazen hazır olmayabiliyorlar.
Hı hı.
Çocuklarından ayrılmakta, ayrışmakta zorlanabiliyor. Ve bu noktada çocuk eğer ailesinden ayrılırken ebeveyninin üzüntüsünü ve kaygısını hissederse uyum süreci de biraz daha zorlaşabiliyor.
Aslında şunu mu demeye çalışıyoruz?
Bunu
Ebeveynle ilgili bir sıkıntı varsa bu çocuğa zaten yansıyacak ve dolayısıyla çocuğun bu süreci daha da zorlaşacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Peki anne baba bu süreçte kendini nasıl hazırlamalı?
Hı hı.
Çünkü böyle durumlarla karşılaşıyoruz sıklıkla.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çocuktan ziyade anne baba çocuktan ayrılmayı pek istemediği için bazen sıkıntılar daha da büyüyor.
Hı hı.
Ya da anne ve babanın kaygı düzeyi çok daha fazla yüksek olduğu için çocuk adaptasyonda sıkıntı yaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Anne baba burada ne yapsın? Yani nasıl, ne yapıyorsak yanlıştır ve çocuğumuzu zorda bırakırız. Nasıl bu süreci kat etmeliyiz?
Hı hı. Öncelikle çocukların gideceği okuldaki öğretmenlere, idareye güvenmek çok önemli. Çünkü eğer anne baba gönderdikleri okula çok fazla öğretmene güvenmiyorsa bu noktada o güven duygusunu yaşayamadığında bunu çocuğa da yansıtıyor ve bu kaygı bulaşıcı.
O zaman güven duyacağımız bir okul ve öğretmen bulma arayışına girmek önceliğimiz olacak.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Değil mi?
Çünkü şöyle ki anne eğer güven duymazsa, anne çok yoğun kaygı yaşarsa bu sefer mesela okul kapısında çocuğu bırakırken o ayrılıklar çok daha uzun ve dramatize olabiliyor. Bu sefer çocuk da bundan etkilenebiliyor.
Hı hı.
Hani o yüzden mesela annenin okulla, yöneticilerle iletişimde olması, işte rehberlik birimiyle iletişimde olması, onlara güven duyması bu oldukça önemli. Aynı zamanda hani okul bu noktada eğer anneyi birazcık daha destekleyebilirse annenin de kaygısı azalabilir. Mesela anneler genelde çocuklarını bıraktıklarında okula, acaba çocuğum bugün okulda yemek yedi mi?
Hı hı.
İşte bugün kendi başına sorumluluklarını yerine getirebildi mi? Arkadaşlarıyla oyun oynayabildi mi? Yoksa çok mu sıkıldı, tek başına mı kaldı gibi bazı kaygılar yaşayabilirler. Bu noktada kaygılı ebeveynlere belki okul tarafından ilk hafta sık sık bilgi vermek ebeveynin de kaygısını azaltmada yardımcı olabilir. Bu noktada da birazcık okuldaki öğretmenlerimize, yöneticilerimize birazcık daha iş düşmekte.
Hı hı.
Ama tabii şu da var, hani annelerin
Bunun da bir, çok özür diliyorum sözünüzü balla keseyim. Bunun da bir süresi olmalı ama değil mi? Tabii ebeveyni okula uyumunu sağlamak tamam.
kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
Ama hala ilk yılın sonuna geldiğinde bir çocuk anne ya da baba ebeveyn eğer okulun bahçesinde duruyorsa orada da acaba bir sıkıntı var diyebilir miyiz?
Hı hı. Hı hı. Evet, yani şöyle ki uyum süreci dediğim gibi her çocuğun birbirinden farklıdır ama biz genellikle uyum süreçlerinde yaklaşık 2 hafta içerisinde çocuğun okula uyum sağlamasını bekliyoruz. Hani bir aydan sonra hala çocuk okula uyum sağlamakta zorlanıyorsa, anneden ayrılırken ağlıyorsa, okula gitmek istemiyorsa ve kapıda ayrılırken hani böyle bir kriz anı gibi yaşanıyorsa bu noktada o zaman bir destek almakta bir fayda var. Çünkü bir aydan sonraki süreçler aslında uyumdan ziyade hani orada belki ebeveyn tutumlarında da bir hani farklılık göstermek gerekebilir.
Hı hı.
Hani hem ailenin hem çocuğun bu konuda desteğe, yönlendirilmeye ihtiyacı olabilir. Yani aslında okul süreçlerinde hani nasıl biz çocuğun okula hazır olmasını düşünüyorsak aynı zamanda anne babanın da okula hazır olması, ayrılmaya hazır olması çok önemli. Ama şimdi mesela kapıda anne babalar çocukları bırakırken uzun tutmamaları gerekiyor. Yani kapıda ayrılırken işte çocuğa ne zaman geleceğini, hangi saatte geleceğini, ne kadar süreceğini bunlar anlatılması gerekiyor.
Hı hı.
Ama ayrılık süreci ne kadar çok uzarsa bu sefer çocuğun da anneden ayrılması o kadar uzayabiliyor. Yani çocukla vedalaşma süresinin uzatılmaması, çocuğa böyle kısa ve net açıklamaların yapılıyor olması, bu daha uygun bir yaklaşım. Ama bazen de şöyle ki bazı çocuklar gerçekten ilk defa anneden babadan ayrıldıkları için çok zorlanabilirler ve bu çok doğal bir durum. Bu noktada da okul yöneticisi ve öğretmenler bazen şöyle diyor, hani ağlasa da bırakın gidin diyorlar. Ama aslında bu da çok uygun bir yaklaşım değil. Eğer ilk defa anneden babadan ayrılıyorsa bir çocuk. Bu noktada belki ebeveyn ilk başta okulda desteklemek adına ilk bir hafta okulda kalabilir.
Hı hı.
Mesela ilk başta belki sınıfında olur. Hani sınıfta dururken mesela başka şeylerle ilgilenir. Daha sonrasında sınıfın kapısında bekler. Daha sonra işte okulun bahçesinde bekleyebilir gibi böyle yavaş yavaş kademeli bir geçiş yapılabilir.
Hı hı.
Hani bir anda, evet, yani bir anda bırakmak yerine kademeli bir geçiş önerilir.
Yavaş yavaş uzaklaşmak. Hı hı.
Çünkü diğer türlü çocuk da kaygılanabilir.
Siz bunu söyleyince kademeli bir geçişten söz edince ilk kez ayrılıyorsa dediğiniz için şöyle bir durum aklıma geldi.
Hı hı.
Acaba bunun da bir antrenmanı yapılabilir mi öncesinde? Misal anne baba kendi anne babasına çocuğu doğduktan bir süre sonra tabii Küçük küçük aralıklarla bıraksa, işte 15 dakika bıraksa, yarım saat bıraksa, belki bir saat bıraksa, hani çocuk ki güvenebileceği başka insanların varlığı, siz de çocuğu bıraktığınızda evet bir saat çocuğumdan ayrı kalabilirim gibi küçük antrenmanlar olarak kendi duygusal durumunuzu mu tamamlasanız, gelişiminizi mi tamamlasanız gibi, bunun acaba ayrılığın antrenmanı, tabii öyle değil, kavuşulacak bir ayrılık ama onun küçük bir antrenmanı yapılabilir mi daha sağlıklı olsun sonrası için diye.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet, kesinlikle hani bu konuda katılıyorum. Çünkü anne babaların en büyük kaygılarından birisi şu: Ya benden ayrılamazsa, ya benden ayrılamazsa, işte ya bacaklarıma yapışırsa, ya çok ağlarsa gibi böyle bazı kaygılar yaşayabiliyorlar. Hani o yüzden anne babalara böyle çocukları anaokuluna başlamadan önce hani evde uygulayabilecekleri yöntemlerden biri de çocuğunuz okula başlamadan önce mesela anneden, babadan kısa süreli ayrılıklar yaşaması oldukça sağlıklı olur.
Hı hı.
Hani dediğiniz gibi belki işte yarım saat anneanneye bırakma, yarım saat babaanneye bırakma ve hani çocuğunuza da işte şu saatte geleceğinizi ifade etmek. İşte mesela sen yemek, evet.
Ve o saatte gelmek tabii. Ve o saatte gelmek.
Kesinlikle. Yani mesela şu da var, çocuklara hoşça kal demeden gitmemek, bu çok önemli.
Hı hı.
Çünkü diğer türlü çocuk annesi yanında bilirken bir bakıyor anne olmuyor. Bu da onda güven kaybına neden oluyor.
Hı hı.
Annem bana burada olduğunu söylemişti ama annem yok. Bu da okula uyum sağlamasını birazcık daha zorlaştırabiliyor. Hani o yüzden çocuklara hani net bir şey söylemek oldukça önemli ve giderken hoşça kal deyip ayrılmak da önemli.
Hı hı.
Eğer mesela çocuk çok ağlıyorsa, hani bazen şöyle olabiliyor, çocuklar okula gitme konusunda çok ağlayabiliyorlar ve uyum sürecinde anne babalar da çok kaygılanıp tamam bugün gitmesen de olur gibi bir tutum sergileyebiliyorlar.
Hı hı.
Ama bu noktada çocuk şunu öğreniyor: ben ağladığım zaman istediklerimi elde ediyorum ve böylelikle okula gitmemiş oluyor.
Hı hı.
Bu da çok sağlıklı bir tutum değil oryantasyon sürecinde.
Evet. Evet, evet.
Hani benim önerim, bu noktada şunu söyleyeceğim.
Bir de buyurun.
Hani benim önerim daha çok çocuklar ağladığında ailelerin bunu çocuklara yansıtması. Yani seni anlıyorum, hani bu gerçekten sana zor geliyor. Merak etme, ben yanındayım. İşte şu kadar saat sonra geleceğim gibi bir yaklaşımda tutulması ve kısa süreli ayrılıklar oldukça etkileyici olacaktır oryantasyon sürecinde.
Hı hı. Oryantasyon süreciyle ilgili sizin verdiğiniz örneğe bir ek yapmak isterim izninizle.
Tabii.
Galiba daha tehlikeli yaklaşımsa bak herkes alıştı ama sen hala ağlıyorsun gibi çocuğu suçlayıcı ifadeler daha tehlikeli gibi geliyor bana.
Kesinlikle kıyaslama yapmak çocuklarda hatta yani oryantasyon sürecinde olumsuz bir etkiye de neden olabiliyor.
Hı hı. O yüzden lütfen çocuklarımızı kıyaslamayalım. Nasıl ki kendimiz kimseyle kıyaslanmak istemiyorsak.
Evet.
Peki çocuğa neler söyleyeceğiz?
Evet, evet.
Nasıl bir dille yaklaşacağız bu süreçte? Ne söylemeyeceğimizi az önce öğrendik çünkü.
<chuckles> Yani şöyle, çocuk eğer bir kaygı yaşıyorsa, bu okulla ilgili gitmek istemiyorsa, hani orada önce bir sebebini anlamaya çalışalım. Hani onu kaygılandıran durum ne tam olarak? Hani bunun belki kaygısı üzerine konuşabilirsiniz çocuğunuzla. Belki hani onun kaygılandığı şeylerden birisi anneden ayrıldığı için annenin bir daha geri gelmeyeceğini düşünüyor olabilir. Ya da hep okulda kalacağını düşünüyor olabilir. Ya da evde mesela bir kardeş varsa bu kardeşten kaynaklı bazen çocuklar okula gitmek istemeyebiliyor.
Hı hı.
Çünkü annem kardeşimle oyun oynayacak ama ben okula gidiyorum gibi böyle kardeş kıskançlıkları da ortaya çıkabiliyor. Hani o yüzden önce çocuğun hani okula gitmek istememesini, bu uyum sürecinde onu zorlayan şeylerin ne olduğunu anlamak oldukça önemli. Ve çocuğa hani orada evet orada işte onu neler beklediğini, nasıl bir yer olduğunu anlatıp daha sonrasında hangi saat aralığında onu alacağınızı belirtmek oldukça önemli. Yani bu ayrılık süreçlerini ne kadar böyle çok uzatırsak o kadar çok zor oluyor ayrılık süreçleri de çocuklar için. Hani bu noktada zamanla ilgili hassasiyet göstermek de önemli. Mesela bazen aileler çocukları hani okula götürürken yarım saat gecikebiliyorlar. Ama bu yarım saat gecikme aslında çocuk için çok önemli. Çünkü okula vaktinde gitmediği zaman bu sefer arkadaşları mesela kaynaşmış oluyor. Onlar bir sabah etkinliği, bir oyuna başlamış oluyorlar ve çocuk o sırada oyuna geç dahil ediliyor ve geç dahil edilince uyum sağlamakta zorlanabiliyor.
Evet. Uyum sağlayamıyor.
O yüzden hani aslında 5 dakikanın bile önemi var. Mesela okul 9'da başlayacaksa gerçekten 9'da orada olmak önemli. Ya da eğer ki çok kaygılı bir çocuk varsa ve uyum sürecinde zorlanan bir çocuk varsa 9'da değil de belki daha erken okula gidip öğretmeniyle belki bir yarım saatlik, 15 dakikalık bir kısa birebir vakit geçirebilme gibi bir imkanı varsa bu çocuğun uyum sürecinde kolaylaştırıcı bir etken oluyor.
Hı hı.
Çünkü öğretmenle arasında bir güven ilişkisi kurulabiliyor bu noktada.
Hı hı.
Yani çocuklara bu ayrılık sürecinde dediğim gibi hani çok uzun uzun açıklamalar yapmadan kısa ve net açıklamalar yapıp hani okulun nasıl bir yer olduğunu anlatarak ve onu ne zaman alacağınızı da belirterek ayrılmak en faydalısı. Ama eğer ki uyum sürecinde çok zorlanan bir çocuk varsa bu noktada okuldan, öğretmenlerden, yöneticilerden destek isteyip Dediğim gibi böyle ilk hafta belki sınıfta bulunup daha sonraki hafta okulun bahçesinde bulunarak yavaş yavaş kademeli bir ayrışma sağlanabilir.
Hı hı.
Bir de genelde böyle ilk defa anne babadan ayrılan çocuklar için okul sürecinde hani kısa zaman geçirmek oldukça etkili. Yani okula ilk gittiğinde mesela bir saat, ilk gün bir saat, ertesi gün yine bir saat, sonra 2 saat gibi böyle kademeli arttırmakta da fayda var. Hani çünkü çocuklar...
O sözünü ettiğiniz bu durumla ilgili zaten sanıyorum pek çok okul öncesi eğitim veren ya da çocuklarımızla ilgilenen pek çok eğitim kurumunda şöyle uygulamalar yapılıyor.
Buyurun.
Çocuk önce uyum sağlayabilsin diye oyun kulüplerine gidiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle çok fazla anne ve babaya bağımlı ve daha öncesinde bir ayrılık yaşamadıysa çocuk. Dolayısıyla haftada 2 gün 3 günde başlıyorsunuz, birkaç saatte başlıyorsunuz ve kademeli olarak bu geçişi anaokuluna kadar sürdürüp sonrasında ilkokula başladığında da sorunu yaşamıyorsunuz.
Hı hı.
Aslında sizi yönlendiriyorlar.
Evet, evet.
Ama bu yönlendirmelere biraz dikkat etmek lazım. Bir de dinlemek lazım. Biz de bazen pek dinleyemiyoruz galiba.
Kesinlikle. Bazen çünkü aileler şöyle diyor, bir saat kaldı diyelim ki çok keyif aldı, biraz daha kalsın.
Hı hı.
Ama aslında oradaki amaç şu, hani çocuğun okulda kalma süresi yavaş yavaş arttırılmalı. Çünkü çocuk okulda böyle geçirdiği vakit ne kadar keyifli olursa ve ne kadar tadı damağında kalırsa o da o denli de böyle olumlu bir ilişki geliştirir ve ertesi günde okula mesela keyifli bir şekilde gelmek ister. Çünkü önceki gün çok keyif almıştır, bir saat bir etkinlik yapmıştır, oyun oynamıştır ve o oyun aklında kaldığı için tekrardan okula gelmek isteyebilir.
Hı hı.
Ama eğer ki işte ilk gün mesela bir saat oryantasyon denilmesine rağmen bazen aileler bir saat değil de yarım gün kalsın dediğinde çocuk belki sıkılabilir.
Hı hı.
Bu sefer ertesi günde okula gitmek istemeyebilir.
Hı hı.
Yani o yüzden aslında okulda okulun verdiği sistemde yönlendirdiği şekilde gitmekte fayda var.
Hı hı. Ama tabii bu arada şöyle de bir durum var. Okullar bunu söylediklerinde hani az önce çocuğun geç kalmamasından, zamanında orada olmasından bahsettiğiniz için söylüyorum.
Hı hı.
Çocukların oyun oynadıkları saatler belli. O saatler için size diyorlar ki çocuğu getiriniz. Bu saatlerde oyun saati yapıyoruz.
Hı hı.
Ama siz onu çocukların dinlenme saatinde götürürseniz çocuk sıkılır.
Hı hı.
Dolayısıyla bu hem çocuk için ama aslında çocuğun tabii oraya ulaşımını sağlayan ve bakımını sağlayan olarak ebeveynin bu kurallara riayet etmesi gerekiyor kanaatindeyim.
Evet.
Yani kendi kişisel durumumuza göre saatlerde oynama yapmamak lazım mesela ya da geç götürmemek lazım.
Evet.
Çocuk ağladığı için geç götürmemek lazım. Çünkü sonrasında bu çocuğun yaşantısında nasıl bir yer edecek?
Hı hı.
Bu konuyu da buradan konuşalım istiyorum sizinle. Eğer siz disiplinsiz davranırsanız ve siz sürekli ödün veren ya da keyfi hareket eden bir ebeveynseniz sonra çocuk buna alışırsa ne olur büyüdüğünde?
Bu noktada çocuk bir şekilde zaten anne babadan modelleyerek öğrenmeye başlıyor ve bunu öğrendiği zaman hani bir şeylere hep geç kalmaya başlayabilir. Yani bu anne sonuçta her yere onu geç götürüyorsa çocuk da bir süre sonra hep böyle bir yerlere gittiği zaman geç kalmaya, bir şeyleri kaçırmaya başlayabilir. Bu noktada hani anne babalara da o çocukluk döneminde aslında büyük bir iş yükü düşüyor. Yani bir yerlere zamanında götürmeye, mesela bir gösteri olacak, belki gösteriye geç götürüyor ve o noktada işte arkadaşları bir şeyler hazırlanmışken o daha kaygılanabilir.
Hı hı.
Yani çünkü geç gittiği için acaba yetişebilecek miyim, acaba hazır olabilecek miyim? Hani bir şeylere hazırlanmadan gitmesi onda kaygıyı da arttırabiliyor. O noktada ebeveynlerin hani özellikle çocuklarla ilgili okul süreçlerinde geç götürdüklerinde ileriki hayatlarında da çocukların işte birçok yere geç gitmesine, mesela iş hayatına bile olumsuz etkileri olabilir ilerleyen yaşlarda.
Hı hı.
Çünkü çocuk ebeveynlerinden bunu öğrenmiştir. Hep bir yerlere geç kalmayı ve bunun sanki doğru bir şey olduğunu, normal bir şey olduğunu öğrendiğinde mesela iş hayatında da diyelim ki 9'da başlıyorsa belki 9.30'da gitmek gibi düşünebiliriz.
Hı hı.
Yani o çocukluk döneminde, özellikle 0-6 yaş döneminde anne babanın çocuğa karşı yaklaşımı, tutumu oldukça önemli. Çünkü çocuklar anne babalarını gözlemliyor. Onları model alıyorlar. Onların yaklaşımıyla aslında hayatlarına yön veriyorlar diyebiliriz.
Hı hı. Bu noktadan hareketle dilerseniz son konuşacağımız konu da bu olsun. Ebeveynin üzerine düşen çok fazla rol var. Asıl onların sabırlı olmaları gerekiyor, değil mi?
Hı hı.
Asıl onların sakin olması, onların kararlı olması, onların disiplinli olması gerekiyor. Ebeveynin bu konudaki olmazsa olmazlarından söz edelim isterim.
Yani bu noktada kararlı ve tutarlı olmaları çok önemli. Şimdi okul gerçekten çocuklar için hayatlarında böyle önemli bir yaşam olayı. Çünkü ilk defa anne babadan ayrıldıkları, evden ayrıldıkları bir süreç oluyor. Bu noktada ailenin kararlı olması oldukça önemli. Bir taraftan çocukların özerkleşmesine de izin verilmesi önemli. Şimdi mesela çocuklar okulda işte mesela yemek konusunda bazen aileler diyor ki okuldaki yemeği yemiyor, evdeki yemeği yiyor. Çünkü okulda her istediği yemek çıkmıyor aslında. Ama evde her istediği çıktığı için bu sefer evde yemekleri yiyen çocuk okulda yemek yememeye başlıyor. Hani ailelere bu noktada bazı işler düşüyor.
Hı hı.
Mesela okulla işbirliği içerisine gitmeleri önemli. Yani okuldaki kuralların bazıları evde de geçerli olmalı. Yani okuldaki yemek türleri gibi düşünebilirsiniz, öz bakım anlamında düşünebilirsiniz.
Evet.
Mesela evde öz bakımını yapamayan bir çocuk, hani anne baba onun yerine yapıyorsa bu sefer okulda da Öğretmeninden bekliyor bunu. Kendi başına bir şey yapamamaya başlıyor. Hani bu noktada anne babaların çocuklara sorumluluk vermesi, yaşına uygun görevler vermesi, bunlar önemli. Okulla ilgili süreçlerde de hani eğer ki uyum sağlamakta gerçekten zorlanan bir çocukları varsa ve bir aydan sonra hala bu kaygılar devam ediyorsa o zaman bir uzman desteği almakta fayda var diyebilirim.
Hı hı. Hem ebeveyne hem de çocuğa bu yolculukta tabii biz bol şans diliyoruz, kolaylık diliyoruz. Onlar bizim kıymetlilerimiz. Hiçbir anne baba çocuklarıyla ilgili bir sorun olmasını hiçbir konuda istemez hayatının hiçbir döneminde. Ama bu konuda da sizin bizim üzerimize düşen pek çok görev var. Eğer bir sorun yaşıyorsa çocuğumuz, sizin de az önce söylediğiniz gibi belki dönüp de aynaya bakmamız gerek. Biz nerede yanlış yapıyoruz? Biz neyi daha iyi yapabiliriz ve onun hayatını nasıl kolaylaştırabiliriz diye. Asıl uyumu bizim sağlamamız gerekiyor galiba bu noktada. Çok teşekkür ediyoruz efendim aktardıklarınız için. Sağ olunuz. Uzman klinik psikolog İnci Nur Ülkü konuğumuzdu sevgili dinleyiciler. Anaokuluna uyum sürecini konuştuk kendisiyle.